Merhabalar çilekli pankeklerim. Bugün yanımda tatlı mı tatlı annem var. Merhaba anne.
Merhabalar arkadaşlar. Bu arada saçımdaki kelebekler için teşekkür ediyorum canım kızım benim. Çok güzel olmuş.
Ee, bunlar toka. Evet, bu şekilde.
Ya, kelebek tokalar işte.
Evet, çok tatlılar bence de. Bugün annemle birlikte ücretsiz hediyeler geliyor biliyorsunuz.
En çok sevdiğim kısmı ücretsiz olması.
O kadar. <laughs>
Bayılırım ücretsiz hediyeye.
Nerede ücretsiz oraya yerleş yani demişler.
Nerede beleş, oraya yerleş.
Oraya yerleş.
<laughs> Evet, gidelim bakalım.
<laughs> Evet. Ee, anne şimdi ama birazcık sessiz olalım evden çıkmadan önce. Çünkü
Neden? Kim bunlar?
e, çocuklarım anne. Kim olacak?
Torunlarım, canım torunlarım.
<laughs> Anne sus sus. Anne dur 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 bak. Seni bir daha bu odaya sokmam.
Beni torunlarımdan ayıramazsın.
İkizler bu arada, fark ettin mi?
Bravo benim kızıma. Ne güzel de ikizleri varmış benim kızımın. Onları öpeceğim, seveceğim, seveceğim, seveceğim. Bırak beni gidiyorum. Bırak beni gidiyorum.
<clears throat> E, anneciğim ama şimdi uyuyorlar, olmaz öyle şey.
Torunlarımı görmek istiyorum ben.
Bak hadi zar zor uyuttum hadi ya bak. Hadi.
Tamam, ben sonra onları ninnilerle, türkülerle uyuturum. Bırak bir kere göreyim torunlarımı.
İyi peki. Ah! Ay anne ne oluyor?
Amanın benim güzelim. Amanın benim tatlım. Sen uyandın mı? Anneannesinin gülü, anneannesinin şekeri, anneannesinin bir tanesi. Sen korktun mu? Dur anneannesi şimdi güzel bir ninni söylesin de uyutsun güzel kızını. Uyusun da büyüsün ninni.
Aa!
Tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 e. Hu, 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 hu.
Anne, e, anne, anne onu yatağına koyman gerekmiyor mu?
Sus, çocuğu uyutuyorum ben. O benim kucağımda uyusun, ben sonra onu koyarım. Hadi bakayım mışıl mışıl uyu güzel kızım. Uyu, uyu. Hu, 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 hu. Bak gördün mü? Nasıl hemencecik uyuttum. Anneannesinin kuzusunu hemen yerine de koyalım şimdi. Gidelim işimize bakalım. Hadi benim yavrum.
Tamam bir dakika.
Oh, mışıl mışıl da uyuyor. Maşallah maşallah.
Ah!
Allah nazarlardan korusun inşallah. Hadi benim güzel kızım gidelim şimdi.
Em, e, adlarını biliyor musun anne?
Bilmez miyim? Bu şeker, bu da pare. <laughs>
<laughs> Hayır. <laughs> Ay.
O zaman bu boncuk, bu da şeker. <laughs> O zaman bu pamuk, bu da şeker.
<laughs> Hayır bak. Ya bak. Mila, Mia.
Kızım o ne demek?
Bak Mila.
Kedi mi bunlar?
Ya.
<laughs> <laughs>
Bak Mila, Mila, la, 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 bu ya, ya.
Ha, ben de miyav anladım. Niye miyav koydu diyorum torunlarımın adını.
<laughs> Bak Mila, Mila, mi, ya, ya, mi, a, Mia.
Oo, çok güzel isimleri varmış. İsimleriyle büyüsünler. Bayıldım kızım. Çok güzel isimler seçmişsin.
Teşekkürler.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
E şimdi hemen e, burası da benim odam bu arada.
Bu arada harika bir dekore etmişsin.
Teşekkürler.
Muhteşem. Her şeyiyle olağanüstü. Her zaman senin zevkine çok güvenmişimdir. Gerçekten de zevkli olduğunu kanıtladın.
Bu videoya otuz like gelirse annemin evini yapacağız.
Gelmesin ya. Gerek yok ya.
<laughs> Like atın.
Yok, like atmasınlar ya. Hayır, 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 hayır. Hiç ge- ya gerek yok.
Like atın.
Ev yapmak çok uzun oluyor. Lütfen arkadaşlar. O olmaz.
Hadi otuz like. otuz like. En büyük evi vereceğim anneme.
Yapmayın. Ya hayır. Bir de en büyük ev diyor.
En büyük.
En büyük ev demek en az iki saat demek. Çocuklar lütfen.
En büyük evi vereceğim.
O like butonundan uzak durmanızı istiyorum. Bakın ilk kez size ne diyorum? Like'tan uzak durun. üç like yeter bu videoya. O- <laughs>
Hayır, like atın. Like atın. Like atın.
Hayır. Hayır.
Like butonunu çökertin hemen.
Yapmayın öyle. Yapmayın çocuğum, yapmayın evladım. İki saat boyunca bir de ko- en kocaman evi bana düzenleyecekmiş. Yapmayın güzel kuzucuklarım benim.
İki, iki katlı evi düzenleteceğim.
Yo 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 yo. Üç, üç like yeter. Lütfen kurcalamayın fazla.
otuz like.
Üç.
<laughs> Neyse, her neyse otuz like.
Hadi gidelim.
otuz like. E, ben bir üstümü değiştireyim. <clears throat>
Değiştir.
Ne giysem ki?
Kıyafetleri de ne güzel katlamış kızıma bak. Bir dakika. Eğer otuz like alırsan böyle her şeyi sıfırdan evi düzelteceksin değil mi?
Evet.
Bu eşyaları falan da düzelteceksin değil mi? Kabus. Hayır arkadaşlar, tekrar diyorum. Sakın sakın like atmayın. Sakın sakın like atmayın. Like like no no. Hayır hayır. <laughs>
Like like. Yes yes. Evet evet. <clears throat>
Hayır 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 hayır.
Anne uçtum bir gel.
Uyudum ben. <laughs>
<laughs> Neyse tamam, ben şurada bir hemen üstümü değiştireyim.
Değiştir bakalım.
Bu sıcaklarda şöyle hemen giyinelim.
Muhteşem oldu. Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Şimdi e, ben yolu biliyorum. Birlikte gideriz.
Götür beni gittiğin yere. Hadi bakalım.
Ah, tamamdır. Umarım çocuklar uyuyor. Ee, biz yokken uyanmaz, korkabilirler çünkü.
Oy, uyur onlar uyur. Ben çok içli ninni söyledim. Sesimin ne kadar güzel olduğunu görmüşsündür. Hemen uyutur. Çocuk daha fazla ninni dinlememek için uyuyor. Lütfen, lütfen söyle bana anne, lütfen diye uyuyor. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım devam edelim.
Evet, hadi bakalım.
Aa, tekrar merhaba.
Evet, geldik.
Geldik.
Ee, şimdi e, anne şimdi senin yüzünü tanımadığı için sen buradan e, çok hızlı geçmen lazım. Çünkü bu yüz, yüz tanımayla açılıyor. Yani böyle hemen benimle geçeceksin çok hızlı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Geçelim.
Hadi gel gel gel.
Aha, kapı yüzüme çarptı. <laughs> Evet.
<laughs> Acıdı mı?
Yok, acımadı.
Ay herkes uyuyor ya. Kedimiz bile uyuyor.
Anneciğim herkes uyurken niye biz hortlak gibi dolaşıyoruz? Biz de uyuyalım.
Anne sabah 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 uyunur mu?
Evet anneciğim, saat henüz sabah yedi çeyrek geçiyorsa uyunur bebeğim. Hem de tatil günüyse uyunur aşkım.
<laughs> Ay anne ya. Anne bak kamera var, bizi çekiyor şu anda. Kameraya poz verin. Mua. Bak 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 bak.
Hadi çabuk alalım. Tabletin şarjı bitiyor.
Neyse. Huhu. Em, evet anne neden buraya geldik diye sorarsan.
Sor, soruyorum evet. Neden buraya geldik şimdi durup dururken? Ayrıca bir dakika. Kasiyerin arkasındaki <laughs> resmi ayın elemanı mı seçilmiş? Niye var?
<laughs> Ay, sanırım.
Bu da seçilemeyen çocuk mu?
<laughs> Olabilir.
Hemen yanındaki.
Neyse.
Evet.
Evet, neden geldik? Çünkü em, çocuklara dergi alacağım.
Neden?
Bana dergi istiyorlar.
Şimdi mi? Şimdi mi buldun yavrucuğum dergi almayı?
Em, bir de <laughs>
Sabah yediyi yirmi geçesinde mi? beş dakikadır çünkü dolaşıyoruz.
em, neyse ben bir de şuradan bir para çekeyim.
Heh, müsaade iste evladım, müsaade iste. Heh.
Evet, hemen çekeyim şuradan para.
Biraz fazla çek, alışveriş de yaparız.
Tamam.
Paralar, paralar.
yirmi beş lira çektim, hemen koyuyorum.
yirmi beş liraya ne almayı planlıyorsun peki güzel kızım?
Ee, anne benim es- e, benim kartımda zaten üç yüz otuz lira var.
üç yüz otuz liraya ne almayı planlıyorsun bir tanecik evladım?
<laughs> Hediyeyi alacağız zaten ücretsiz anne.
Ama bana hediye yok.
Ya.
Aa, bu kim? Bu kim? Merhaba korkunç insan.
Anne o çalışan, bırak çalışanı.
Ama niye böyle peki bu? Maske mi takmış? Niye bu böyle?
<laughs>
Tavşan mı? Tavşan kılığına mı girmiş?
Anne bırak çalışanı, rezil ediyorsun.
Sen de bana gülme.
<laughs>
Hadi devam edelim. Bu nedir ya? Bu tembel hayvan.
Hanım, hanımefendi onu dön.
Aa, telme, tembel hayvanı buzdolabına koydum mu? Ne, nereye koydum? Bir yere koydum.
Um, anne.
Pet shop'muş burası. O yüzden pet shop olduğu için tavşan mı buraya bakıyormuş?
<laughs> Anne senin beyin yeni geldi herhalde.
Evet, yeni gördüm. Gerçekten şaşkınım şu an. Evet.
Anne bak bir de sana bunu alayım mı? Ah, Hadi.
Ben altın bir kolye beklerken kızım bana palyaço şapkası aldı.
<laughs> Onlar parti şapkası tut anne şunları.
İyi tamam, tuttum tuttum tamam evladım.
Şimdi kasaya gidiyoruz.
Gidelim.
Anne sana telefon alayım mı?
Evet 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 lütfen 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 lütfen.
Pardon. Buyurun. Bu telefon kaç lira? Bu telefon ee, yüz iki bin lira.
Neyse evladım, telefon almış kadar oldun, hadi gidelim biz. Çocuğum sen de kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Ee, e, ben bunların da parasını ödemek istiyordum. Kaç lira acaba? Verin bakayım. <coughs> Verebilir misiniz?
İyi, iyi al al aman.
Tamam. Ee, paket olsun mu?
Hmm. Yok evladım, paket olmasın. Biz onların hepsini başımıza koyacağız, öyle gideceğiz sokaklarda. Tabii ki olsun güzel çocuğum.
Tamamdır. Buyurun.
Bak bir de bana taşıtıyor.
<laughs> Anne benim elimde bu var. Neyse buyurun. Ka-
Senin elinde ne var? Bir dakika, elinde olanı söyler misin?
Em, cüzdanım var.
Evet ve bir diğer elinde de para var kızım. Kaç gram tutuyor kızım onların ağırlığı? Ama bendekiler elli kilo.
Neyse, anne
Neyse hadi onlar bizim eve bunları yollasınlar. Al çocuğum, al çocuğum bu paketleri bizim eve gönder.
kaç lira?
Kargo pa- Tamam tamam al al.
otuz. on, yirmi, otuz.
Al al, boşuna taşımayalım. Hadi kızım gidelim şu ücretsiz hediyeyi alalım.
Buyurun. Tamam.
E bıraksana yavrum kutuları.
<laughs> Anne buradan aldık. <laughs> Bu kargoya olmuyor.
Nasıl kargoya? Kargoyla teslim etsinler işte eve.
Anne işte olmuyor kargoyla. Burası bir market ya anneciğim.
Tamam hadi hadi gidelim.
Tamam.
Aha ötüyorum.
<laughs> Anne ötüyorsun.
Aa ötüyorum. Niye ötüyorum ben?
Hanımefendi size bakmamız lazım.
Ya aa inanamıyorum, üstüme iyilik sağlık. Büyük ihtimalle az önce barkodlardan birini çıkartmayı unuttu.
<laughs>
Tamam arayın beni.
Hemen arıyoruz. Tel tokunu, tel tokanızda bir şey var.
Ne var?
Aa. Barkod.
İnanamıyorum. Yanlışlıkla kafama yapışmış şapkayı başıma takınca Laracığım.
<laughs>
O yüzden ötmüşüm.
Neyse <laughs> tamamdır biz gidelim.
Hala ötüyorum.
Gidelim artık. <laughs>
Bu barkod şimdi ner nere, nerede? Nerede?
Sırtınıza yapışmış.
Ya evladım bırak bizi gidelim hadi. Hadi yürü yürü.
<laughs> Neyse biz gidelim artık.
Hadi bay bay.
Evet anneciğim geldik.
Anneciğim şimdi nereye geldik sorabilir miyim?
Ee, şimdi ücretsiz hediyemizi almaya geldik annem.
Evet bayılırım ücretsiz hediyeye.
<laughs>
Evet şimdi gidelim. La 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 la.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk güzel kızım. Evet.
Evet anne şimdi düğmeye kim basacak? Düğmeyle geliyor.
Ben basabilir miyim?
Tamam hadi.
Hadi basayım.
Bakalım. Bas hadi.
Dıt.
Bir.
Evet.
Wow.
Ne geldi, ne geldi?
İki tane geldi.
Oley, ne geldi? Çok severim hediyeyi.
Tamam.
Evet.
Şimdi birincisini hemen açalım.
Açalım.
Aa, böyle bir çanta geldi.
Oo, çok güzel.
Bakalım diğeri nasıl?
Diğerinde ne var?
<gasps> Oo!
O nedir?
Aa, bir, bunu ben alayım. Ben bunu çocuğuma şey yaparım. Ee, küçük bir yağmurluk, kışa yaklaştık ya.
Ay, şemsiye mi yanındaki?
Evet, şemsiye. <laughs>
Süper. Başka hediye verecekler mi?
Ee, başka hediye. Bilmem.
Bir daha denesene. Bir daha basalım mı?
Tamam, dur bir dakika. Bu sefer ben basmak istiyorum.
Tamam. Evet.
Hemen basalım. Am yok, hayır.
Vermediler mi? Olsun. Bu da güzel. Çok güzel hediye aldık.
Tamam.
Bu yengeçin burada ne işi var? <laughs>
Ay, yengeç girmiş. Neyse anne, ben hemen bunları paket yaptırıp geliyorum. Sen burada e, konuş arkadaşlarla. Hadi ben kaçtım, dur alayım. Ben paket yaptırıp geliyorum.
Tamam güzel kızım. Merhaba arkadaşlar tekrar. Bu otuz like konusu var ya.
<laughs>
Atmayın, tamam mı? Atmayın sakın. Yoksa bana kocaman evi düzelttirecek. Oo, en az iki saat sürer o evi düzenlemesi. Belki de üç saat. Aman Allah'ım, kabus. Arkadaşlar lütfen elinizi.
Tamam. Ben geldim anne.
Hoş geldin güzel kızım. Hadi bakalım gidelim artık.
Çilekli pankeklerimi bu arada otuz like atmayı unutmayın.
Atmayın. Atmayın, atmayın, atmayın.
<laughs> Atın hazır.
Kuzucuklarım atmayın, tamam mı? Hadi sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bye.
Bye.
Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.